Efendim herkesi şöyle buraya doğru davet ediyoruz. Palulular, nasılsınız, iyi misiniz? Sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz.
Buyur mantara gel, mantara. Gel.
Efendim milletvekillerimiz birazdan otobüsün önünde sevgili Palulu hemşehrilerimize.
300 lira. Eyvallah.
Ama
Abi bu tansiyona, şekere, kolesterola, burna, kulağa, göze, her şeye iyi gelir.
Peki bu nedir? Bu ne zaman toplanıyor?
Bu kuzu kulağı baharın çıkıyor, 6.ya kadar devam ediyor. Yani çok güzel bir kuzu kulağıdır. Süper, süper. İlaç, ilaç.
Aha oy verin, kurtuluş. Abi bu kuzu kulağı. Şekere, kolesterole, tansiyona, baş ağrısına, diş ağrısına, karın ağrısına, her şeye ilgili.
Peki nasıl yiyiliyor bu? Nasıl pişiriliyor mu?
Abi nasıl yiyilir?
Efendim aramızda bulunan çok değerli kıymetli ilçe başkanlarımızı, il başkanlarımızı sizlere tanıtacağım, milletvekillerimizi.
Sevgili hemşehrilerim, öncelikle ama sizin bu duygularınız bugüne kadar hep kullanılmış. Buna inan. Şimdi her dönem Palu'da milletvekili var mı?
Bunun zahmeti çoktur. Çok dikenlerin içinde çıkıyor. Nisan'ın 10'unda çıkıyor, Haziran'ın 10'una kadar devam ediyor. Şu an 5 tane eleman çalıştırıyorum. Günlüğü 500 milyon. İşte sabah ezanından sonra gidiyoruz. Akşam 1-2'de gelip desteleyip satıp bitiriyoruz. Kilosu da işte 35-40 milyona geliyor. Vatandaş çok şükür her gün bitiyor yani.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. İlginize, sevginize teşekkür ediyoruz sevgili Palular.
Maşallah her gün bitiriyoruz. Sen abi kuzu kulağını çek ya.
Abi bu sene.